Efendim merhaba, yine çok güzel bir Farsça dersinde daha sizlerle beraberiz. Bugün size Farsça dersimde e, Firdevsi'den ve Şehname'den bahsedeceğim. Burada görüyorsunuz derse e, Punzde on beşinci ders Jale ve Menije isimlerini görüyoruz burada. Bundan önce bir tekrar edelim bir kez daha. Et tekrarı ahsen velev kâne yüz seksen. Ee, Farsça'da üç tane altın kuralımız vardı. Üstünü Türkçe'de olmayan E sesiyle okuyorduk. Esre'yi Türkçe'de olan normal Edirne'nin E'siyle, ağzı açmadan Edirne'nin E'siyle, ötreyi ise O sesiyle okuyorduk. Devam edelim. Şimdi e, Menije ismini görüyoruz. Bu Menije ismi İran'ın antik döneminden kalmış bir isim. Bugünkü günümüz İran'ında insanlar antik dönemde kullanılan isimleri, Fars isimleri hala kullanıyorlar e, birçok yerde. Örneğin Daryuş diye isim var. Daryuş eski antik dönem krallarından birisinin ismiydi. Yine Menije. Menije kimdir? Menije de e, Firdevsi'nin Şahname isimli kitabında bahsettiği Türk komutan Efrasyab'ın kızının ismidir Menije. Çok enteresan değil mi? Peki, e, ilkokul birinci sınıf kitabında, biraz sonra da yine göreceğiz, e, Firdevsi'nin kitabını okumaktan büyük keyif alacağı, aldıklarını söyleyen bir cümle de aşağıda geçecek. İran kültüründe şiire çok önemli bir yer verildiğini, şiire çok ciddi yerin tahsis edildiğini söylemiştim. Günlük konuşmalarda hiç e, aklınıza hayalinize gelmeyecek e, insanlar e, size şiirle cevap verebilirler. Beyit beyit şiir insanlar Farsça olarak size İran'da okuyabilirler. En sıradan, en basit insandan en üst tabakadaki insana kadar İran kültüründe bir edebiyata, bir şiire karşı ilgi, alaka toplumun her kesiminde vardır. Bu konuşulan dilde var olan ahenkten, seslerin uyumundan kaynaklandığını ben şahsen düşünmekteyim. Şimdi Firdevsi'nin yazmış olduğu e, altmış bin beyitlik Koca Şehname ki otuz üç yılda Firdevsi onu tamamlamıştır. Ee, Türk komutan, Türk yönetici, devlet adamı Gazneli Mahmud'un maddi desteğini almıştır. Sarayda bu kitabını tamamlamıştır.
Ve İran'ın antik dönemlerinden bahseder. Hatta şöyle bir söz söylediği de rivayet edilir Firdevsi'nin. Ben ölmüş olan, yani Arapların İran'a gelmesiyle birlikte e, İran'ın antik dönemde var olan kültürü e, büyük bir darbe yemiş oldu ve e, yok olma aşamasındaydı Firdevsi, yani onuncu yüzyılda, Orta Çağ'da yok olma aşamasındaydı İran kültürü. Tamamen İran'ı İran'a Arap kültürü hakim olmaya başlamıştı. Firdevsi'nin övündüğü cümle şudur: ben yok olmaya yüz tutmuş olan İran kültürünü yeniden bu eserimle dirilttim. Efendim, Şehname'de otuz üç yıl sürdüğü için Şehname'nin içerisinde İran antik tarihinin anlatıldığı birçok destan vardır. Ata Korkut hikayeleri gibi Türkçedeki ve İranlılar bu destanları çok severler. Ee, çocuklar için basitleştirilmiş versiyonları da vardır. Tabii Şehname'nin dili biraz ağır olduğu için, Orta Çağ Farsçası olduğu için onuncu yüzyıl ee, çocuklar onu anlamayabilirler. O yüzden çocuklar için basitleştirilmiş hali okunur ve İran'da Şehname'de anlatılan destanların e, çizgi filme çekilmesi e, bahsi e, konuşulur. Bunu bir yerlerde duymuş, okumuştum e, televizyon seyrederken haberlerde filan. E, Şehname yani İran toplumunda çok e, yeri olan, karşılığı olan, cevabı olan bir eserdir ve bütün kitapçılarda da aşağı yukarı Şehname satılır. E, efendim ben İran kitapçılarında çok uğradığım mekanlardı kitapçılar İran'da. Şaşmayan bir şey gördüm. Mesela Kur'an'dan sonra Mevlana'nın e, şiir kitabı, e, Firdevsi'nin şiir kitabı, Ömer Hayyam'ın şiir kitabı, e, efendim e, Sadi'nin şiir kitabı, Ferdevsi'nin şiir kitapları, bunlar çok raflarda, ilk raflarda yer alan mutlaka vazgeçilmez ve içerle, içerisinde de e, envai çeşitli renkte minyatürler, tezhipler, İran en güzel yazısı telikle, şikest telikle yazılmış e, resimler vardır ve bu e, saydığım şairlerin heykelleri de e, İran'ın her tarafına, yani her şehrine bu şairlerin ismi verilmiştir. Önemli caddelere, ana caddelere ve mümkünse heykelleri dikilmiştir. Bu insanlar çok önemsenir. Kabirleri ayrıca çok önemlidir. Her bir İranlı Firdevsi'nin kabrinin nerede olduğunu bilir, Ömer Hayyam'ın kabrinin nerede olduğunu bilir, Sadi'nin kabrinin nerede olduğunu kesinlikle bilir. Bunlar İran'da birer sembolleşmiş, e, yıkılması mümkün olmayan kültürel ve insan her bir İranlı'nın örnek aldığı, gurur duyduğu, benimsediği e, şahsiyetlerdir.
Öyle ki o bu büyük şairlerin etkisi İran'ın tarihe bakışını da şekillendirmektedir, şekillendirmektedir. Çünkü Gazneli Mahmud tarafından Firdevsi desteklendiği için, parası verildiği için otuz üç yıl boyunca Gazneli Mahmud onu ayakta tuttuğu için bugün İran kültüründe, İran'ın tarihe bakışında e, Türklere de ayrı bir bakış vardır, saygı vardır, e, sevgi vardır. Ee, örneğin sosyal bilgiler kitaplarında, İran'ın öğretmiş olduğu sosyal bilgiler kitaplarında Selçuklular için özel bir bahis ayrılmıştır. Selçukluların İran'a armağan ettikleri e, mimari eserler e, sosyal bilgiler kitaplarında örneğin tanıtılmaktadır. Çünkü İran'ın kültürüne sahip çıkan, destekleyen yöneticiler olmuştur. Gerek Gazneliler, gerek İlhanlılar, gerek Selçuklular. Bunlara ayrıca tarihte, İran tarihinde e, saygıyla anılır ve onlara değinilir bu özelliklerinden dolayı. Şimdi efendim devam edelim. Jale ve Menije. Bakın Menije bize nerelere nerelere götürdü. İran kültürü üzerine biraz sohbet oldu bugünkü dersimizde. Efendim şimdi okuyalım. Golha pejmorde budend. Aha, şimdi bakın Şehname'yi diyecektim, burada söylüyordu. Men dastanhay Şahname ra dust darem. Ben Şehname'nin hikayelerini seviyorum diyor çocuk. Birinci sınıfta bakın Şehname'den bahsediliyor. Burada dastanhay Şahname. Bakın Firdevsi'nin de heykeli. Daha birinci sınıfta farkındalık çocuklara veriliyor. Edebiyat sevgisi, edebiyat aşkı bu şekilde çocuklara kazandırılıyor. Şimdi benim asıl önemli bulduğum, üzerinde durmak istediğim bir nokta vardı. Onu unutmuştum. Şimdi şuraya bir iki sayfa açayım da o biraz böyle gelsin bunlar. Şimdi Türkçe'de bakın. Ee, bir tane daha açalım. Bir, bir tık daha bunu buraya çekelim. Türkçe'de bakın efendim nasıl okunuyor. Farsça şiir, Firdevsi'nin isminin geçtiği, Fatih Sultan Mehmet'in okuduğu, İstanbul'u fethettiğinde, İstanbul harap bir haldeyken okuduğu bu şiirin aslı Farsçadır esasında. Bu nevbet mizenet bertaremi efres efrasiyab perdedari mikune, mikünet der kasre Kayser. Hiç Farsça telaffuzla bu şiirin hiç alakası yok. Bakın bizimkiler yazmışlar. Boom. Doğru. Nevbet değil bunun Farsça telaffuzu nu. Nobet. Nobet. Mizenede. Bertareme. Mi değil burası. E. Tamlamalar E ile yapılır. F. Ra, Efrasyab. Perdedari. Bakın buradaki tamlama gibi yapmış.
Tamlama filan değil bu. Bu böyle yanlış. Perdedari uzatıyor. E, mi. Şu kelime çok komik. Eğer bunu İran'da bu şekilde telaffuz edersen size akşama kadar gülebilirler yani. E sizi müthiş bir alay konusu haline gelirsiniz. Mikünet diye bir kelime olamaz. Böyle bir Farsça telaffuz yok. Ü yok bir kere. Hadi U oku. Ü nereden gelmiş? Farsçada Ü yok ki. Mi koned, der, kasri, kasre. Mesela bu da E olması gerekiyor tamlama olduğu için. I yoktur Farsçada mesela. I'lı yazmışlar. Der, G olması lazım ama buradan gelen G. Türkçedeki G değil bu. Kasır değil. Kasr. Der kasre Keyser. Şuradan okuyalım mı? Bum, nobet, mizanad, ber tarem efrasyab, efrasyab, perdedari mikonad, der kasre Keyser, der kasre Keyser enkebut. Evet, ankebut yani örümcek Kayser'in kasrında e, perdedarlık yapıyor. Orayı örmüş ya ağlarıyla, onu kastediyor. E, baykuş da e, nöbet çalıyor. Nevbet diyorlar Türkçe'de, o bir davul çalıyor. E, Efrasyab'ın sarayında. Efrasyab'ın sarayında örümcek, Efrasyab'ın sarayında baykuş nevbet çalıyor. Bu savaşlarda çalınan tabıllar var ya, onu kastediyor. Ee, örümcek de e, Kayser'in sarayında perdedarlık yapıyor. Orayı ördüğü için oraya perdedar demiş. Bak, perdedari mi konet, perdedarlık yapıyor. Bu Türkçe'ye bakıyoruz. Perdedari ayırmış yani, izafet gibi. Kesinlikle yanlış. Yani bakın bir iki beyitte kaç tane telaffuz hatası var. Nevbet Farsçada böyle söylenmiyor. Bir. Mizenet, hadi onu doğru kabul edelim. Bertareme, bak iki. Perdedari üç. Mikonet dört ve çok büyük bir telaffuz hatası şu. Kasr beş. Burada I yazmış, E olacak altı. Kayser değil, Keyser yedi. Ankebut. Şimdi A da değil bu. E. Farsça okunuşu. Enkebut. Dolu var yani, saymakla bitiremezsin. Rastgele yazıyorlar böyle işte. Ben ona üzülüyorum. Yani İran'daki Farsçanın, e, İran'da konuşulan Farsçayla bizim şunu kim kafasını, bu uyduruk bir Farsça. Yani bu bir Osmanlıca mı? Ney bu? Neye göre yazıyorsun? Mikünet diye neye göre diyorsun sen? Bunu nereden çıkarıyorsun? Böyle bir telaffuz yok.
Yani İran'da böyle bir telaffuz yok. Komik oluyor tabii yazınca. Karşılığı yok. Yani şu, şu şiiri sen Farsça biliyorum diye İran'da okusan, Türkçe'de okursun kimse anlamaz. Farsça'da Farslara okursan da gülerler yani. Gülüyorlar. Acımıyorlar. <laughs> Yıktın gitti. O yüzden ben size söylüyorum. Bir şey okuyorsanız, öğreniyorsanız adam gibi başından düzgünce öğrenin ve rahat edin. Rahat edin. Kimse size gülmesin. Ülkemizdeki çıkmaz bu. O yüzden ben bu videoları o yüzden yapıyorum. Ee, bu yüzden bu videoları çekiyorum. Lütfen bu konulara hassasiyet gösterin. Dersleri güzel takip edin, öğrenin. Ee, bu inceliklere de çok fazla kimse farkında değil. Özellikle üstün harekesinin E sesi verdiğinin falan kimse farkında değil. Çünkü alfabede öyle bir ses yok. Olmayınca da bunu öğrenmek, e, çok ciddi dinlemeler yapmak, insanlara tek tek usanmadan, bıkmadan sormak ve bu net sözlüklere bakmak, bütün kelimelere e, icap ettiriyor. Yani İran'ın sözlük konusunda da ayrıca video çekeceğim. Şimdi o konuya girmeyeyim. Girince olmaz. Şimdilik teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi e, derslerde yine görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.